Zemzem suyunun hikayesi, Hazreti İbrahim'in eşi Hazreti Hacer ve oğlu Hazreti İsmail'in Mekke'de susuz kalmasıyla başlar. Peygamber Hazreti İbrahim, Allah'ın emri ile eşi Hazreti Hacer ve küçük oğlu Hazreti İsmail'i çöle bırakmıştır. Yiyecekleri ve suları bittiğinde Hazreti Hacer, oğlu Hazreti İsmail ölmesin diye Safa ve Merve tepeleri arasında koşarak su aramaya başlar. Bu sırada açlık ve susuzluktan ağlayan Hazreti İsmail'in topuğunu vurduğu yerden zemzem suyunun fışkırdığına inanılır. Fışkıran suyu gören Hazreti Hacer'in çıkan suyun etrafını çevirip biriktirdiği anlatılır. Zemzem'in adı Kur'an'da geçmez ancak hadislerde sıkça bahsedilir. Müslümanlar için zemzem suyu kutsaldır ve bu suyu içmek bir anlamda manevi bir temizliktir. Hac ve umre yapan Müslümanlar, Hacer'in anısına Safa ve Merve tepeleri arasında 7 defa hızlı adımlarla yürürler. Bu hareket say olarak bilinir. Günümüzde milyonlarca insanın içtiği zemzem ilk günkü gibi berrak ve tükenmezdir. Peki, bu mucizevi suyu hiç denediniz mi?